Kripto dünyasında büyük bir buluşma yaklaşıyor. yedi Mart'ta Beyaz Saray'da düzenlenecek özel zirve sektördeki en etkili isimleri bir araya getiriyor. Coinbase C E O'su Brian Armstrong, Ripple C E O'su Brad Garlinghouse ve Michael Saylor gibi önemli isimlerin katılacağı bu toplantıda dijital varlıkların geleceği masaya yatırılacak. Peki bu zirve kripto piyasalarını nasıl etkileyebilir? Tüm detaylara birlikte göz atalım. Zirvede hangi konular ele alınacak? Dijital varlık düzenlemeleri ve kripto piyasalarının geleceği, rezerv yönetimi ve kurumsal yatırımcıların yeni stratejileri, merkeziyetsiz finans, DeFi ve geleneksel finans dünyası arasındaki denge. Zirvede regülasyonlar konusunda net mesajlar verilmesi bekleniyor. Beyaz Saray'ın kripto sorumlusu David Sacks, toplantıda kritik açıklamalar yapılacağını belirtti. Bu zirve neden önemli? Kripto piyasasının geleceği ile ilgili önemli kararlar alınabilir. Düzenleyici kurumların ve sektör liderlerinin bir araya gelmesi piyasa dinamiklerinde büyük değişimlere yol açabilir. Büyük kurumsal yatırımcılar bu toplantıyı yakından takip ediyor, çıkacak sonuçlar piyasalara yön verebilir. Zirvede kimler yer alacak? Brian Armstrong, Coinbase C E O'su. Dünyanın en büyük kripto borsalarından biri olan Coinbase'in C E O'su olarak regülasyon ve piyasa dinamikleri hakkında önemli görüşler sunabilir. Brad Garlinghouse, Ripple C E O'su. Özellikle uluslararası ödemeler ve blockchain teknolojisinin finans sektöründeki rolü üzerine dikkat çekici açıklamalar yapabilir. Michael Saylor, MicroStrategy Yönetim Kurulu Başkanı. Bitcoin'e olan güçlü inancıyla tanınan Saylor, uzun vadeli yatırım stratejileri konusunda görüşlerini paylaşabilir. Önemli isimlerin yanı sıra düzenleyici taraftan Hazine Bakanı Scott Bessent ve Ticaret Bakanı Howard Lutnick gibi isimler de etkinlikte yer alacak. Beyaz Saray'daki bu toplantı kripto ekosistemi için kritik dönüm noktalarından biri olabilir. Sizce zirvede en çok hangi konu öne çıkacak? Yorumlarınızı bizimle paylaşın. Güncel gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.